Gibi.
Lütfen söylüyorum. Çünkü bunların hesabı da bir gün sorulur. Goygoyculuk yapıp da battık bittik de ve sokak, bakın tekrarlıyorum, şifre sokak. Çünkü burada ve dünyada hangi siyasetçi sokak kelimesini ağzına alıp çağırıyorsa sokağa, bilin ki onlar onların maşasıdır. Bu çok önemli bir şifre. Yapılacak çünkü Avrupa yanacak, Avrupa yanacak. Gözünüzün önünde Avrupa Birliği zaten üç üç buçuk sene sonra yok. Dağılacak. Ama şimdi kopuş sürecinde çok zorluklar yaşanacak. Oradaki vatandaşlara da diyorum hazır olun, dikkatli olun. Bu, bunu ben uzun zamandır söylüyorum geleceğini.
Dönmelerini de tavsiye ediyor musunuz imkanları varsa yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın?
Şimdi şöyle, imkan varsa, evet, insan esnek olması lazım hayatta. Sabit bir yere kalması yanlış bir şeydir. İşler değişiyorsa, ortam değişiyorsa sen esnek olacaksın ama imkanın olacak. Burada bağın, bahçen, evini aldıysan zamanında, burada bir mesleğin varsa yapmak istiyorsan buyur gel. Burada her türlü fırsat olacak yakında. Korkma. Ama istersen bak durumlar nasıl gelişiyor. İleride nasıl olacağını göreceğiz. Çok az kaldı. Bu, burada ne olacak biliyor musunuz? Bundan da bahsetmiştim size. Çok ses getiren suikastlar da olacak. Faili meçhuller artacak bütün orada. Bütün Avrupa'da yanacaklar. Zaten Amerika başka bir durum. Herkes sırtını dönecek Amerika'ya. Amerika dağılacak ama tekrarlıyorum. Sovyetler Birliği dağıldığında nasıl bir güçlü Rusya kaldıysa ve diğer devletlerde hatırı sayılır devletler var. O Sovyetler Birliği'nden kalanlar mesela Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan vesaire sayarsan Ukrayna, Beyaz Rusya gibi. Amerika Birleşik Devletleri de olacak. Eyaletler isyan edecekler, ayrılmak isteyecekler.
Hı hı.
Çok olaylar olacak, çok olaylar izleyin. Bana yazıyor mesela,
Biz ne yapacağız tüm bunlar olurken?
aa, biz çay, simit, patlamış mısır, inanın ve güvenin. Ve elinizde gelen her türlü adımınızı atın gelecek için. Gençler, fırsat dolu bu dünya, fırsat dolu. Vah vah tüh tüh değil. Sanal sanayi devrimden faydalanın. Görüyoruz. Her gün örneklerle karşılaşıyorum. Cesaretini toplamış, artık ben de internette bir şey satayım diye. Geçen daha çok güzel bir insan. Mart ayında tanıştım. Konuştuk. Çok zor durumdaydı. Tam bir iş kurmuş. İşte korona, morona diye herkesi eve kapattılar. İşlerler kapatıldı. Borcum var, ne yapacağım derken konuştuk. Güzel bir eğitim süreci de geçirdik. Ona sanal sanayi denesin derken işte cesaretini topladı, yaptı. İlk ayda bin elli lira ciro yaptım. İkinci ayda dört bin derken bugün çok değişik boyutlarda ciro yapıyor.
Ne güzel.
Çok basit. Deneyeceksin. Sen denemezsen girişimcilik nedir? Girişmektir. Risk almaktır. Adım atmaktır. elli santim kuralını duydunuz mu hiç?
elli santim kuralıdır.
Nedir o?
Ya şu oturduğum büyük kaslarım var ya, onları şöyle elli santim harekete geçirmektir.
Hı.
Bu kadar basittir. Bu çok basittir. Belki artık ayağa kalk.
Ayağa kalk diyorsunuz ya.
Şahlanan bir Türkiye var. Sen de şahlan. Seni kim tutuyor? Ben gençlerle konuşurken, biraz önce de burada stüdyoda bugün misafirlerimiz var, konuşuyorum.
Evet.
Ya hayallerini sordunuz mu? Hep kendilerini limitleyenler var. O limiti sana kim verdi? Niye limitliyor? Sınır yok, hayal et. Sonsuz hayal et. Harekete geç. Bütün bir ömür var önünde. En kötü ne olur biliyor musun? Düşersin. O zaman da çok sevin. Çünkü her düştüğün, her yaptığın hata bir basamaktır. Ona basarsın, yükselirsin. Bir daha düşersin, bir daha düşersin. İki hafta önce bir tane e, konuşmadaydım. Davet ettiler. Çok güzel insanlardı. Ve orada bir fabrikatör vardı. Dedi ben dedi beş defa iflas ettim, düştüm dedi. Ama her defasını basamak olarak gördüm. Bugün de dünyaya ihracat ediyor. Para kazanıyor. Ha, saçları dökülmüş olabilir. Yani fizyolojik değişimler yaşayabilirsin. Stres, stres nedir biliyor musun? Stres, vücuttaki tepkiler aslında senin strese verdiğin tepkidir.
Hmm.
Yani stres durumunda ne tepkisi verirsen o kadar zarar görürsün. Ama o stresi bir ders olarak kabul edersen o zaman öyle olmaz.
Kaan Bey'in tweetlerini biri, bir numaradan sonuna kadar vermeye başlayalım arkadaşlar. Sona yaklaşıyoruz çünkü Kaan Bey. Karabağ e, harekatının kazanımları ne olacak?
Evet.
Yanı sıra şu soruyu da hemen peşine ekleyeyim. E, Ermenistan'a pek bu konuda yüz vermedi. Sizin söyleminizde perişan yana pek Moskova yüz vermedi.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Peki Rusya yeni dünyada kendini nerede nasıl konumluyor?
Şimdi burada önce sen ne içiyorsun diye yazıyor birisi. Ya ben çay içiyorum. Yani öyle sorular da bize böyle uyuşturucu uyuşturucu öyle şeye gerekmez. Allah'ın çayını içiyoruz. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Biz Azerbaycan'ı izlerken orada, buradan Azerbaycan Ermenistan'dan savaşıyor sanıyorsunuz değil mi? Aslında Ermenistan değil düşmanı. Savaş, verilen savaş o meşhur Minsk üçlüsüne karşı veriliyor. Kimdi o? Amerika, Rusya, Fransa.
Rusya, Fransa.
Fransa zaten perişan yanı hemen bıraktı. E, Amerika kendi derdinde. Rusya da bir şey anladı. Yeni dünyada Türkiye'nin pozisyonu değiştiğini, Türkiye ben varım dedi. Bakın burada şunu da anlamanız lazım, ciddiyetini anlayın işin. Türkiye ben varım dedi ve ilk saldırısında Ermenistan birkaç ay önce hemen biz gidip tatbikat yaptık. Öyle tatbikat değildi o.
Evet.
O gösteriydi. Sen bir hadsizlik yaparsan saldırılacak sana dendi. Ve Azerbaycan hakkını almaya, hakkını almaya hakkıdır o. Karabağ'a girdiğinde biz hep arkasındaydık. Bir hadsizlik olsaydı Rusya tarafından ve başka birinden biz hemen oradayız.
Biz o mesajı verdik dünyaya. Diplomasinin bir lisanı vardır. Herkes anladı onu. Bildikleri için kimse bir şey yapmadı. Çünkü biz aslında Ermenistan'dan savaşmıyoruz. Ermenistan kim ki? Devlet bile değil. O meşhur Minsk üçlüsünden onlardı düşmanı aslında Azerbaycan'ın. Ona karşı savaşıyoruz. Ve orada en büyük destekçisi çok enteresandır. Almanya'dır Ermenistan'ın. Almanya'dır. Büyük bir destekçidir Ermenistan'ın. Yıllardır Fransa'nın yanında devamlı Almanya destekledi. Buhar oldular şimdi. Değil mi? Neredeler? Perişan yan. Bitti. Biz e, kardeşimizin yanına gittik. Türkiye artık budur dedik. Haddinizi bildiririz dedik. Rusya anladı durumu. Çok akıllıca ifadeler verdi Putin biliyorsunuz. Önce parlamentodan yanınızdayız diye biliyorsunuz şeyi çıkardılar. Saldırı olursa Ermenistan'ın yanındayız diye. Çünkü o sözleşmelere göre de öyleydi. Kolektifin içindeler çünkü. Ondan sonra Putin bir ünlü konuşma yaptı biliyorsunuz. Orada ne dedi? Ermenistan'ın topraklarına saldırılırsa yanındayız dedi. Ama Karabağ Ermenistan toprakları değil. Çünkü uluslararası zaten Birleşmiş Milletler her zaman Azerbaycan toprakları işgal altında deniliyor. Gazze gibidir. Hatırlatırım İsrail'deki durumları da. İyi okumak lazım uluslararası e, kanunları. Öyle olunca Rusya kendisine bir kapı açtı. Ve dünyanın şekli değiştiğini çok iyi anladı. Yeni dünyanın düzeninde Türkiye'nin pozisyonunu anladı. Zaten ilişkilerimiz o kadar kötü değil herkesin sandığı kadar. Putin ondan sonra Suriye hakkında da önümüzdeki günlerde anlaşılacak. Artık kesinlikle Türkiye safına geçti mi diye. Çünkü Türk, Rusya bir şeyden yoruldu. Rusya bir şeyden gerçekten yoruldu. Rusya sürekli ambargo altında olan bir İran'ı desteklemekten ve Suriye'de olmaktan yoruldu Rusya. Gerçekten yoruldu.
E, sıcak denizlere inme hedefi ne oluyor tüm bunların arasında?
O hedef artık her şey ticari olacak. Ticari anlaşmalarla olacak.
Ha, değişen dünyada e, ülkelerin muratları da değişiyor o zaman.
Değişen dünya.
Doğru mu algılıyorum?
Muratları şöyle değişiyor. Kim hakkın yanındaysa, ticari yolları açıyorsa onunla birlikte yürüyecekler. Açık söyleyeyim. Biz, biz onu yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Biz e, Suriye'de o bahsettiğiniz imar etme e, Rusya ile birlikte mi hareket edeceğiz?
Tabii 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 biz yapacağız onu. Şimdi Rusya'yla Rusya P K K devletinin kurulmasını orada gitti de çok ikili oynadı devamlı biliyorsunuz devamlı.
Hı hı, evet, evet, evet.
O P K K devletinin kurulmasına biz kesinlikle izin vermeyeceğimiz için zaten P K K perişan olmuş, yok olan bir şey şu anda. Güneydoğu'da bir sürü operasyonlarda temizliyoruz.
Şükürler olsun.
Ermenistan'da gidip de inşallah geberirler. Affedersiniz öyle diyeceğim. Çünkü bizde otuz binin üzerinde insan öldü. Bu pis terör meselesine. Dünyada terörü En büyük zararını gören ülke Türkiye'dir, tamam mı? Dünyada konuşuyor ve şu anda öyle iki yüzlü gösteriyorlar ki Azerbaycan'daki bu çocuk katilleri, bebek katilleri, hiç Karabağ'la ilgisi olmayan öbür tarafında olan şehirleri bombalayıp kentleri devamlı çocuk öldürüyorlar biliyorsunuz, sivil öldürüyorlar. Bu haberleri vermiyor Batı, biliyor musunuz? Vermiyor, yok. Azerbaycan saldırdı, Ermenistan savundu. Böyle bir embesilce bir haber sistemleri var. İnsanlar da bunu inanıyorsa bu devirde o zaman başka bir şey hak etmiyor. Biz hakkın yanındayız orada, onu unutmayalım. Ama Suriye meselesinde çok yakın zamanda Esad bay bay olacak. Bay bay Esad. Belki kaçar, görürüz yakında. Ülkeyi terk eder. Orada seçimler olacak. Yeni bir tane hükümet olacak ve Suriye'nin inşasını Türkiye yapacak. Büyük ihtimal Rusya ile birlikte bir şeyler yapar. Ha, İran şimdi safını belirlemesi lazım. Önce böyle birkaç tane hamleler yaptı. Şunu unutmasın İran. Yüzde altmışı Türk İran'ın. Kendi resmi rakamlara göre yüzde kırk. Bunu önceki programda da söyledim. Altını çizerek söylüyorum.
Evet. Oraya ağır silahlar sevk etmesinin altında bu yatıyor zaten.
Ya bu Ermenistan'a sevk ederken anladı ki oradaki Türkler, Güney Azerbaycan diye geçiyor zaten o bölge. Kuzeyi İran'ın. E, tırları falan yaktılar. Tepkilerini gösterince biraz İran çekildi. Çekimser davrandı. Zaten bakın Süleyman'ın öldürülmesinden sonra yılın başında biliyorsunuz çok hareketli başladı iki bin yirmi yılı. İran çok cılız tepki verdi değil mi dünyada? O her şeyi anlatır. Bir devletin tepkisinden ölçersiniz onun durumunu. Şimdi İran karar verecek. Rusya dostu da çekilince Türk yolu Azerbaycan işi bitti. Yani Karabağ meselesi. Zaten ondan sonra başka sürpriz bekliyor. Güney Kafkasya sürprizi gelecek.
Tamam ama nasıl?
Onu da ileride konuşacağız. O da gelecek.
Nasıl nasıl? Bir, bir saniye.
Ya nasıl nasıl?
Bak kulağım görüyor.
Ben o kadar şey anlatıyorum, ağzım kurudu.
Şimdi bir yandan editörle rejiyle haberleşiyorum ama söylediklerinizi asla ıskalamam bu anlamda. Ee, siz zaten Karabağ'la ilgili gelişmeyi en başında, operasyonun daha ilk gününde dediniz ki bitti, Karabağ bizim dediniz.
Bitti. Evet, evet.
Ama şimdi bir Güney Kafkasya tüyosu veriyorsunuz bize. Ne demek istiyorsunuz bununla?
O ileride. Onu konuşacağız. Şimdi ve sıra.
Ama en azından şunun özetini yapalım. Güney Azerbaycan'dan da bize yazanlar hep oluyor program.
Evet.
Kaan Bey bizim durumumuzu sorun diyenler var. O zaman bize şöyle bir özet yapın. İçine Nahçıvan'ı da koyun. İçine Güney Azerbaycan'ı koyun. Ee, Karabağ'da Şuşa zaten alındığı zaman büyük bir aşama kaydedilmiş olacak.
Evet.
Ee, ne anlatırsınız bu çerçevede baktığımızda?
Şimdi şöyle düşünün. Karabağ meselesi bitmiştir.
Tamam.
Tekrarlıyorum. O iş bitmiştir. Hiç kimsenin de şüphesi olmasın burada. Nokta koyulmuştur. Bu kadar kesin. Ama ardından o küreselcileri ve Batı'yı, Batı'yı Kafkaslar'da da büyük sürprizler bekliyor.
Çok büyük sürprizler, bu kadarı söyleyeyim. Birisi yazmış komedi. Sen komedi buluyorsan ileride olduğunda senden konuşuruz komedi mi değil mi diye. Bunun arkasında bir sürü hazırlıklar var. Yani şurada bunu şimdi anlatmam doğru zamanlama değil.
Değil.
Anlayın ama ben olacağını söylüyorum. Çok konuşacağız daha oralar.
Yani bütünüyle değişen bir dünyanın ilk adımları bunlar.
Tabii ki bloklaşıyor. Dünya yeni bloklaşmalar yaşıyor. Şimdi bunu tekrarlayalım. Dünya yeni bloklaşma yaşıyor. Yeni bir ekonomik sistem olacak, yeni bir parasal sistem olacak. O eski dolar hegemonyası Amerika'nın dağılımıyla birlikte bitecek. Ha şimdi gene lütfen, ha yarın olmadı. Yahu yarın değil. Biz iki bin yirmi üç sürecinden bahsediyoruz ama Mart iki bin yirmi birden sonra diyorum bu işler şekil almaya başlayacak, göreceksiniz. Ama Mart'a kadar dünya sıcak ama çok sıcak bir kış yaşayacak.
Bu korona meselesi şu an ayağımıza dolanan bir mesele değil mi Kaan Bey? Yani mesela şunu diyorlar, yeniden evlere kapanmamız gerekiyor yoksa hastalık yayılıyor diyorlar.
Yayılıyor mu?
Öyle diyorlar.
Grip de yayılıyordu. Her gün beş yüz kişi kanserden ölüyor Türkiye'de. Her gün altı bin insan veremden ölüyor. Her gün otuz bin insan açlıktan ölüyor. Niye bundan ilgilenmiyoruz? Ya, bu, ya şimdi bakın, aklı olmayan birisi matematik ilkokulundan daha altında olması lazım seviyesi. Bu rakamlara bakıp da anlamamakta. Devamlı korku pompalama. Evet, bir hastalık var. Var bak, yok demiyoruz.
Türkiye'nin Türkiye'nin eve kapanma lüksü var mı yeniden?
Ne Türkiye'nin ne dünyanın hiç kimsenin ekonomilerini bir daha kapatmaya lüksü yok.
Ne dünyanın?
Yaparsa kim olursa olsun bu dünyada, zaten çok zor ekonomik durumda olan dünya acayip sorunlarla karşılaşır. İşte küreselcileri diyorum değil mi? Ne istiyorlar? Sokak istiyorlar değil mi? E kime hizmet ediyorsunuz siz kapatırsanız insanlara ekonomiyi? Ya bu kadar basit. Küreselcinin hayali ne? İnsanları zor duruma düşürmek ki sokağa dökelim. E sen insanların ekonomisini kapatarsan, insanlar sokaklara dökülürse kime hizmet etmiş olursun? Çok basit cevaplar. Ondan söylüyorum. Çok iyi okuyun. Hangi siyasetçi ağzına sokak kelimesi alırsa bil ki küreselcidir.